Direğe şuraya sıyıp düşecek.
İş adamı Mustafa Akbel kazada hayatını kaybetti. Ereğli'de kontrolden çıkan otomobil beton elektrik direğine çarptı. Kazada Ereğlili ünlü iş adamı Mustafa Akbel hayatını kaybetti. Kaza 00.30 sıralarında Konya'nın Ereğli ilçesi Barbaros Mahallesi Karaman yolu üzeri Muharrem Yıldırım Caddesi üzerinde meydana geldi. Mustafa Akbel idaresindeki 34 GP 9577 plakalı otomobilin kontrolden çıkması sonucu yol kenarında bulunan beton elektrik direğine çarptı. Kazada iş adamı Mustafa Akbel başından aldığı darbeyle ağır yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Akbel'e sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Daha sonra olay yerine gelen Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılan incelemenin ardından iş adamı Mustafa Akbel'in cansız bedeni Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Trafik kazasında hayatını kaybeden iş adamı Mustafa Akbel'in cenazesi Ereğli'de Aydınlar Mahallesi Aydınlar Mezarlığı'nda sevenlerinin gözyaşları arasında toprağa verildi. Ereğli'nin sevilen simalarından iş adamı Mustafa Akbel, Akbel Süt Ürünleri Fabrikası sahibiydi. Ereğli Pancar Ekicileri Kooperatif Başkanlığı görevlerinde de bulunan Akbel, geçtiğimiz dönem AK Parti milletvekili aday adayı da olmuştu. Ereğli'de oldukça sosyal ve yardımsever kişiliğiyle tanınan önemli bir değer olan Akbel'in ölümü ilçemiz Ereğli'de derin üzüntüye neden oldu. Bizler de iş adamı Mustafa Akbel'e Allah'tan rahmet diler, acılı Akbel ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz.
Sen de tabii onu otogarda
Hiç bilmiyorum ama yarın sabah
Babacan
Kaldır.
Hayır, Savcı Bey gerekli incelemeler yaptı. Kaza mahallinden ayrıldı. Çekici de şu an yanımızda, aracı çektiriyor.
Abi adam arabanın
Tamam benim ben hadi. Ha?